Uğurlu olsun. Tamam tamam. Şansa bak. Vay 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 vay. Bizim çocuk oraya gitti. İyi, ben de onu buradan desteklemeye çalışırım. Şuradan KNT'yi de çekeyim o zaman. Fenerbahçe kesin şampiyon oluyor herhalde. Kuaits ne diyorsun? <laughs> Bana çıkarsa Fenerbahçe şampiyon diyerek totem yaptı. Hangara girdi galiba. Ben çıktım, o geldi. Biriniz önce hamle yapın da.
Woo!
Ver ver ver.
My mark.
Hello by the way.
Hello. One here, my mark. One team behind.
Ver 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 ver. <laughs>
Enemy.
Allah Allah, hangarda da. Okay.
Or window. Yeah.
Çantasına vurdum mu acaba?
Body shot. Only push. Let's go. Upstairs. Upstairs. I have granite. Wait. Wait, wait, wait.
Türk mü lan?
Very easy.
Are you sure?
Jesus.
Cheese.
I'm low HP.
Sanki Türk gibi.
My mark. One more.
Evet.
Nice.
Türk müsün?
Evet.
Ah iyi, tamam. Türkmüş.
Bunun loot'u güzelmiş.
Bakayım ya, mermi lazım. Ortadaki çocuk ne oldu?
Bu o çocuktu zaten.
Öyle mi? Tamam.
Bir tane arkamıza vardı hangarlarda, aşağıdaki var ya.
Tamam.
Bir takım orada var. İki takım da önümüzde işte.
Tepeden mi aldım ben o sesi ya? Ses aldım ama.
İlk defa PUBG oynayan bir kız görüyorum.
Allah Allah.
Normalde çoğu Valorant oynuyor da.
Yani ben 2 yıl falan oldu ya.
Ben beta'dan beri oynuyorum bu oyunu.
O kadar eski değilim.
Evet.
Markımı aç.
Değil.
Hadi yedi herhalde.
Gördüm çocuğu. Yemedi. Çatıya bir çıkayım. Nak.
Uf, çok iyi. Gözümün önünde patladı kafası.
Bir tane şurada var.
Önümüzde mi? Aa, sağ var.
Kitleyim. İki kişilerdi bu arada, tek değildi. Hangar da geldi.
Geri çıkacağım, geri çıkacağım.
Hangar yakın olabilir bize.
Görüşürüz Bulem bebişim. Birazdan biz de geliriz. O ne ya?
Kaskı yok galiba.
Kaskı yok, dümdüz duruyor. M4'le pıt pıt yapıyor ve vuruyor da.
Gördüm çocuğu.
Sağa geçmiş diğeri.
İlk girdiğimiz evde bu arada.
Hı, bakacağım oraya. Şu değil mi?
Bomban var mı? Aynen.
Ama yok ya.
Bende de yok. Nakladığımı kaldırmışlar galiba ağaçtan. Kili gelmedi hala.
Kalkmıştır aynen.
Bunlar acil kurtarma atmış bu arada.
Burada burada turuncuda. Alt kattaydı en son.
Gidiyorlar gidiyorlar, kurtarmaya gidiyorlar. Acil kurtarmayı görüyor musun?
Göremiyorum ki buradan.
Gel binerken vuralım bunları.
Takip edelim. Bana biraz boost lazım varsa sonrasında.
Attım arkama 3 tane.
Basın.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Görüyorum çocuğu şurada. Gel kovalayalım.
Ağaç.
Gördüm.
Diğeri daha sağlı. Oynuyorum.
Can basıyorum, canım yok. Çok iyisin.
Ağaç kaldı.
Gördüm abi.
Geldi kilim. Öldü galiba çocuk arkada.
Öldü, öldü. <clears throat> Kit lazım bana ya.
Bana da lazım. Bende de kit yok.
Acil kurtarmam var.
Tamam. Kit var mı orada fazla?
Bakıyorum. İki tane var, bir tane atarım hiç yoksa.
Hiç yok.
Tamam, atacağım bir saniye. Kom falan var aşağıda. Attım bir tane kit buraya. Bus lazım mı? Boostum var 8 tane.
Boost alırım. Ben de diyorum her şey nerede ya? Aa, acil kurtarmayla mı gideceğiz gerçi?
Bakalım. Kuracağım gelir inşallah. Kim geliyor?
KNT susturucu mu vardı? Oo tamam hadi oynayalım.
Smoke tabancası gördüm sanki.
Var ilk loot'ta.
Şurada da loot var mı?
4 oldu boostum, lazım olursa atarım. 20 de bandajım var.
Bende var ya 13 tane bandaj var. 4 buz, bir tane de kit var. Kalsın sen de bandajın ya. Girdiğimiz yerde alırız büyük ihtimal.
Sayar o sayar mı Rocan?
Tam çıkacağımız zaman kafayı yiyoruz.
Belki birazcık geç denk geliyordur Mubot'a.
Markına mı gidelim?
Yani bilemedim ki. Ortaya alsak etrafı tutsak aşama 3 olmuş. Ece oynanmaz sanki. Bakalım çatısından adam varsa kafa atalım. Deneyelim.
Anlaşıldı.
<laughs> Anlaşıldı.
Adam var burada. Adam var burada.
Gördüm, gördüm, gördüm. Bizi gördü mü?
Çatıya inip vurabilirim.
Bizi gördü. Bana deniyor şu an.
Beni görmedi. Bir tane. Nak bir tanesi.
Helal, helal, helal. İniyorum. Geldi, geldi. Rushladı sana. Aynı yerde.
Bir saniye sessiz. Sessiz kitleyim.
Önümde, altında. Ya bir... Ya uf, çocuğun sesini sağdan alıyorum. Bizimkiyle karıştırdım yüksek ihtimalle. Çok iyi, helal.
Öyle ama. Gel.
Senle karıştırdım ayak sesini ya.
Bu sonuncusu beni görmedi. Diğeri gördü. Eleman kafa atmış bana ya. Kit lazım mı? Burada bir ton kit.
Aldım aldım.
Allah seni ne yapmasın be deli.
Pis bir yelek görürsen buldum.
Kask lazım mı? Burada var 2 level.
Yok yok, kaskım var.
Bus lazım.
Sana mı?
Yok yok sana.
5 tane var, yeter şimdi. Yamar bulamadım güzel ya.
2 tane attım buraya.
Her yer buz zaten. Herkes KNT oynuyor. Bu ne? Herkes de M24 var lan.
Evet, diğer circle da bize.
Hani ilk fight güzel bootcamp de <laughs> sonrası biraz üzüyor bu map'inde.
Oha! Ne? Yuh!
Sürekli oynuyor musun PUBG?
Adam pencereden girdi uçarak.
Hı hı.
Ben seni ekleyeyim istersen sonra gireriz. Bundan sonra maça gitmem lazım da Fenerbahçe İstanbulspor maçı var.
Sen beni izliyor musun?
Ne?
Sen beni izliyor musun?
Yayıncı mısın?
Hı.
Twitch'te mi Kick'te mi?
Twitch'te yayıncıyım.
İyiymiş, atarsın linkine bakarım. Yayınlarla aram yok fazla.
Olur. Adım.
En son Rogu'yu izliyordum ben.
Kim ya?
Valorant'ın beta zamanlarında.
Yok ya, yüksek ihtimal tanımıyordur. Beni öyle çok kişi tanımıyor ki, nereden tanısın? Bir de ondan nickim farklı şu an.
Sesten nasıl anlasın?
Fight'e girelim mi? Yerimiz iyi mi ya?
Yani bir safe daha bekleyebiliriz bence ya. Sanki tepeden bize gelecekler çünkü. Aha.
Anlaşıldı. Bana sıktılar.
Tepe mi denedi?
Hı hı. Badili. Şuradaydı.
Umarım sağdan nak yemem.
Açıktan pikleme bence, bir cover'ın olsun.
Görüşüm yok ki başka, dur bakayım.
Şu kayadaydı en son. Tek bu galiba. Çıkacak ama oradan alan geliyor. İkiler.
İki galiba, iki.
Aynen kitleyim ben. Alan dışı adam koşuyor.
Just 9 hoş geldin.
Şurada markımda. Badili.
Çıkmamız gerekecek de.
Ah be. Şurada bir yerde.
Ben bu çocukları göremiyorum ya. Nak biri.
Çok iyisin. Diğerini göremiyorum ben şu an. Badili.
Nerede?
Şurada arkadaşına gidiyor. Şurada.
Markımda naklamıştım. Alana koşalım istiyorsan ya, gel.
Tekerleğimizi alıyor ya. Elemana bak.
Önümüzü alıyorlar zaten, aynen. Hoş geldin Ramazan. Ne yapalım? Aynı devam. Sen ne yaptın?
Tepeden gidiyorum ben.
Gel benim kill. Alana düştü arkadaşı herhalde.
Diğeri koşuyor, diğeri koşuyor.
Önüm gelmiş alandan. Şurada. Çok, çok zaman kaybettik ya.
Yürüyorum ama alana girmeye çalışıyorum.
Biraz zaman kaybettik orada.
Öldü onlar.
Bakalım win alabilir. Helal be.